Ben Muhammed.
Ben de Sevgi İnşira. Soyadlarımız ise Gökdemir, değil mi? Soyadlarımız da Gökdemir. Bugün huylarımızı söyleyeceğiz.
Evet.
Ama benim aklımda şöyle bir şey var. Muhammed söyledi ama benim aklımda şöyle bir şey var. Mesela Muhammed huyunu söyleyecek. Ben odama gideceğim. Gelene kadar o benim huyumu söyleyecek. Ondan sonra ben gelince de Muhammed gidecek. Ben onun huyunu söyleyeceğim. Evet. Şimdi kimden başlayalım?
Bence senden.
Tamam. Ben mi söyleyeceğim?
Hadi git. Ama
Muhammed'in huyu vurmak. Vurmak. Vurmayı çok seviyorum. Huyu o. Huyu vurmak. Köpek olmak. Videoda söylemiştim zaten huyu. Çok huyu.
Gelebilirsin.
Tamam. Gel. Tamam. Sen söyle hadi.
Benim huylarım sinirli, çok hızlı koşarım. Burcum boğa. Soyadımsa Gökdemir. Böyle birisine yardım etmeyi çok severim. Okumuzu da severim. Bayağı severim. De neyi severim biliyor musunuz? Bir de her şeyi severim. Bazen
Bitti mi?
Aa, bazen de hiç sevmem. Bazen çok severim. Oyuncak oynamayı çok severim. Yay. <laughs> Ve takımım da Beşiktaş. Ve sevdiğim hobi koşmak, çizim çizmek ve de yüzmek. En sevdiğim hayvansa kaplumbağa. Bir de kedi. Bir de kartal. Çünkü ben do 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 Beşiktaşlıyım.
Ben böyle ne bileyim, böyle dişlerimin neden küçük olduğunu zaten bilmiyorsunuz. Söylemeliyim.
Değil mi?
Ya.
Oha Muhammed.
Çünkü her şeyden düştüm ve dişim kırıldı. Tamam, gelebilirsin. Bu ah. Tamam. Hadi bay bay. Bay bay.
Gelebilirsin. Oha. Hadi. Hadi. Git. Gel.
Sen söylemiştin ya.
Ben. Evet arkadaşlar. Muhammed huylarınızı artık söyledi diyorum. Değil mi? Evet. O yüzden videoyu kapatmak zorundayız. Bay bay. Çok özür dileriz.